Merhaba arkadaşlar, benim ismim Burcu. Uzun zamandır evde olduğunuzu ve bu yüzden sıkılmış olabileceğinizi tahmin ediyorum. Belki anneniz ya da babanız şu an hastanede çalışıyor ya da başka bir işle meşguller ve sizinle belki çok fazla zaman geçiremiyorlar. Onların yerine bugün ben sizler için bir masal okumak istiyorum. Okuyacağım masalın ismi Dünyanın En Yüksek Kitap Dağı. Lucas uçmak için doğduğuna inanıyordu. Tüm zamanını kuşları izleyerek ya da uçakların gökyüzünde bıraktığı izleri merakla takip ederek geçirebilirdi. Bir sürü kanat yapmayı denedi. Büyük, küçük, kuş tüyünden, kağıttan ya da kartondan. Hayalindeki gibi uçabilmesine yardımcı olacak her şeyi denedi. Tabii hiçbiri işe yaramadı. Ama Lucas umudunu yitirmedi. Her yıl sonu Noel Baba'ya mektup yazarak lütfen, lütfen, lütfen diye yalvardı. Gerçekten uçmasını sağlayacak kanatlar diledi ondan. Ancak nedendir bilinmez Noel Baba her seferinde onu yanlış anlıyor ve işe yaramaz oyuncak kanatlar gönderiyordu. Her doğum gününde olduğu gibi Lucas yine aynı dileği dileyip pastanın mumlarını üfledikten sonra annesi ona "Lucas, uçmanın başka yolları da var" dedi ve eline bir kitap verdi. Lucas önce anlamadı. Bahçeye çıkıp annesinin verdiği kitabı okumaya başladı hemen. Kitaptaki hikayeyi o kadar beğendi ki bir oturuşta bitirdi. Farkında olmadan başka bir kitap daha aldı. Sonra bir tane daha ve başka bir tane daha. Lucas kitaplar sayesinde keşfettiği, öğrendiği ve düşlediği şeyler karşısında şaşa kalmıştı. Lucas gerçekten uçamasa da hayal gücüyle uçabiliyordu. Aslında okumaya başladığı ilk kitaptan beri uçuyordu zaten. O anda bunu annesine söylemek için kitap dağından aşağıya inmek istedi. Ama nasıl? İşte o zaman hayal gücü Lucas'ın uçmasını sağladı. Bir kez daha. Evet arkadaşlar, bugün okuduğum masalda sizin de anladığınız üzere kitapları çok seven bir arkadaşımız vardı. Bu arkadaşımız ismi Lucas. Umuyorum ki siz de büyüdüğünüz zaman, okumayı öğrendiğiniz zaman kitapları çok seversiniz ve en az onun kadar kitap aşığı olursunuz. İyi bakın kendinize.